Danıştay'ın yürütmeyi durdurma isteğine red kararı vermesinden sonra gözler İstanbul'un silüetini bozan 16-9 kulelerine çevrilmişti. Karar çıktı, kuleler tıraşlanacak. Peki ama o kadar yüksekteki kısmi yıkım nasıl yapılacak? İşte ATV Haber ekibi bugün o soruya yanıt aradı.
3 blok İstanbul'un hafızalara kazınan silüetine bu şekilde dahil olmuştu. Danıştay bu görünüme hayır dedi.
Bu binaların birisi 36 kat, birisi 32 kat, birisi de 26 kat.
Binalar da şu anki bugüne kadarki yıkılacak olan en yüksek binalar olacak.
Mahkemeden çıkan yıkım kararına itiraz edildi ama Danıştay itirazı reddetti. Binalar artık Zeytinburnu için belirlenen yüksekliğe 70 metreye indirilecek.
Danıştay'ın red kararından sonra 3 bloğun en yüksek olandan 13 kat tıraşlanacak. Bir küçük olandan 9 kat ve en küçük olandan da 3 kat tıraşlanacak. Hiç böyle tıraşlama yaptınız efendim?
Tıraşlama yapıldı fakat burada yaşam alanı, yaşam devam edeceği için ilk olacak.
Binaların yüksekliğinin üstteki katların yıkımına engel olacağı iddia edilmişti.
Tamamını yıkacaksanız yıkın diyenler var. Siz katılıyor musunuz buna?
Hayır, tıraşlama yapılabilir. Burada aksine 13 kat eksiltildiği zaman binanın yükünü azalttığınızdan dolayı binanın ömrünün daha da uzayacağını düşünüyorum ben.
Yanına vinç mi koyacaksınız, yukarıya dozer mi koyulacak, nasıl olacak?
Kırıcılı makineler ya da iş makineleri binanın üzerine çıkartmak kesinlikle olamaz burada. Burada tamamen beton kesme ve delme yöntemleriyle binaya hiçbir şekilde titreşim vermeyen metotlarla yapılması gerekiyor.
Karara göre 3 bloktan toplam 25 kat tıraşlanacak.
Böyle bir yöntemle ne kadar sürer yıkım 3 binanın toplamını?
Minimum 6 aydır.
Peki efendim, ne kadara mal olur böyle bir yıkım, böyle bir şey sizce, ortalama bir şey?
Çok tedbirsiz bir yıkım yaparak çok daha ucuza mal edebilirsiniz tabii ki ama dediğim gibi hassas bir çalışmayla uygun teknikler kullanılarak minimum 1,5 milyon lira seviyesinde olur yıkım.